Merhaba arkadaşlar, ben Bahadır ve bugün sizlerle birlikte Dota iki ilk videomda Dota iki videosu çekeceğiz. Oynayacağız yani daha doğrusu.
Ten seconds remain.
Yanımda Kadir var ama maalesef Skype olmadığı için bugün konuşamayacak.
Five seconds remain.
Ee, ne oynasam acaba? Bugün Kadir'in oynamadığı değişik bir hero oynamak istiyorum. Ne olabilir acaba?
Prepare for battle.
Videoların daha çok öğretici olmasına dikkat edeceğim sizin için. Acaba Magnus mu oynasam? Yoksa Slark mı? Hmm. Aslında Mirana oynayabilirim gibi. Ya da ne oynasam karar veremedim arkadaşlar.
Thirty seconds to battle.
<clears throat> En iyisi Slark alayım ben.
If I'd known I'd end up here, I'd have stayed in dead prison.
Önerilen itemlarla başlıyorum genellikle.
Oh.
The battle begins.
Stay out of my way and maybe you won't get hurt, but I doubt it.
Ee, Slark'ta önem vermeniz gereken
Right.
ne olabilir? Of, çok heyecanlandım nedense. Ee, Essence Shift'le başladım. Çünkü e, stat çalmak önemli Slark'ta.
Right through here.
Pounce'u fullleyeceğim ve Dark Pact'te bir kere vereceğim.
Over here.
Çoğu skill'den kurtulmamızı sağlıyor Dark Pact.
More like it.
Kadir Reis buraya geliyordu. Evet, aynen. <clears throat> Üst koridorla Kadir Reis'le birlikte kasacağız.
Go on. Right.
Kunka'dan çok arasayacağız. İyi ki Stout Shield'ı almışım.
That's right.
You sure? Yeah.
Kadir Reis de gelemedi.
Hey, sport. Now you're talking. Gotcha. You're mine now.
<laughs> Çok güzel bir F B aldık. Furion da çok güzel geldi. Tebrik ediyorum kendisini.
Oh, hello. Oh, this is going swimmingly.
Önemli olan Slark'ta Pounce'u tutturmak arkadaşlar.
It's a beat down.
Aslında tek yaptığınız bu yani.
Don't get caught. Good. Nice one.
Aslında MOBA'da kişiden kişiye göre build'lar, skill build'lar, item build'lar değişmekte.
Yeah. You sure?
Ben genellikle böyle kasıyorum Slark'ı.
Right through here.
Şimdi yine bir denememiz olacak.
All right.
Kadir Reis çok güzel fırlattı.
<laughs> Okay.
Of, çok kötü zıpladım.
There's no escape.
Harbiden kötüydü.
Bottom is missing.
Aslında bot alsam çok rahat kesebiliriz.
I see it. Now you're talking. Right. This way.
Kadir Reis çok güzel lane'i geride tutuyor. Pullayarak.
Careful.
Bilmeyenler için pull, e, zamanlarını da söyleyeyim ben tekrar. on altıda çekerseniz pullamışsın, pullamış olursunuz.
Over here.
elli üçte çekerseniz stacklersiniz.
Come on.
kırk altıda çekerseniz tekrar pullarsınız.
I won't hurt you.
Bu zamanlar önemli. Lane'i geride tutmak adına.
That's right.
Önemli şeyler.
Wriggle, wriggle, little fish.
Aklınızda bulunsun.
Dark is rising.
Yine tutturamadım.
All part of the plan.
En zor zaten Pounce'u tutturmak Slark'ta.
Go on.
Zor bir şey. Tabi alışmak önemli.
Yeah.
Yoksa zaten yapamazsınız.
Right. Yeah.
Aslında altı olmayı bekliyorum.
I'll take that.
Daha rahat kesebiliriz.
More like it. Don't get caught.
Potum gelsin. Potum bastıktan sonra altı level olup Kadir Reis'le birlikte kesmeyi deneyebiliriz Kunka'yı.
Right.
altı level'dan sonra artık pot da almama gerek kalmıyor. Bildiğiniz üzere
Come on.
altı level'da yanımızda rakip şampiyon ya da creep yoksa canımız, yani regenimiz artıyor.
That's right.
Ne kadar? yüzde üç, yani bayağı fazla.
Yeah.
Your top tower be under attack.
Yakaladım Kunka'yı ve öldürdük çok rahatça.
I'll be out of here in no time.
Be under attack.
Kadir Reis yine akıyor gidiyor.
Good.
Mükemmel oynuyor yani. Tiny özellikle.
Careful.
Evet, gördüğünüz gibi yüzde üçlük regen. Yani pot görevi görebil-, görüyor
Don't get caught.
Bottom is missing.
Radiant structures be fortified.
Slark'ta.
More like it.
Ee, bu ilk videom olduğu için biraz böyle sıkıcı geçebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dediğim gibi biraz heyecanlıyım.
Now you're talking.
Ama hiç fena değiliz yani. Kadir Reis yanımda olduğu için sıkıntı yok, iyiyiz.
Come on.
Kunkka gemi falan attı, böyle ilginç şeyler yapıyor.
Right.
Neden böyle yaptı anlamadım.
After him. Right. Oh, yeah.
Sanırım creep çekmek için yaptı.
Over here. Now my shiv is nice and sharp. Nice one.
Kadir Reis gelirse aslında kesebiliriz. Ama o alta genge gitmiş.
Right through here.
Neyse, benim işime gelir tabi. Kunkka da yok. Hazır.
Right.
Dota'da dikkat edeceğiniz yani çok şey var aslında ama yani en çok dikkat etmeniz gereken, e, creep kill, yani creeplere son vuruş yapmak.
This way.
Bunu
I got this one.
alışırsanız gerisi kolay zaten.
Okay.
Neyse, kaçtı, pek zorlamıyor.
Here, fishy, fishy.
Yani son vuruş yaptığınız sürece ölseniz bile rahatça kendinizi toparlayabilirsiniz.
You sure? Yeah.
Yani bir kere ölmeniz pek bir şey değiştirmiyor.
All part of the plan. Right.
Bottom is missing.
Go on.
Karşınızda rakip varken ya da yokken olmasa bile deny yapmaya özen gösterin.
Now that's
Deny de çok önemlidir.
Tower has fallen. Radiant's courier.
Özellikle gold ve experience'ını kısıtlıyoruz rakibin bu sayede.
Your middle tower be under fire.
Yine çok güzel bir kill aldık.
Slark had his way with you. Right.
Kadir Reis Arcane'ini bitirmiş bu arada. Bu benim işime geliyor tabii ki de.
All part of the plan.
Şimdi aslında Shadow Blade build'e gidebilirdim.
Yeah.
Hatta gitsem de olur yani.
Now you're talking.
Çünkü zaten oyun G G gibi. Shadow Blade biraz fantezi oluyor arkadaşlar.
Right through here.
Yani ister kasarsanız ister kasmazsınız. O biraz yani isteğinize kalmış bir şey.
Over here. Come on. I won't hurt you.
Normalde Shadow Blade ç-, çok tavsiye etmem ama yani oyun garanti olduğu için kasıyorum şu anda.
That's right. Don't get caught. Oh, this is all part of the plan.
Şimdi P T yapayım bir de.
More like it.
Hmm, yerim yokmuş. Şunu şöyle alayım.
Boy, fresh meat.
This way.
Tamam. Kadir Reis geliyor tekrar.
Your middle tower be taking fire.
O kribin içine girdi.
Nice one. All right.
Çok güzel bir kill daha çıkardık.
Kadir yine akıyor.
Yeah.
Her zamanki gibi. Yine çok güzel bir kill.
Good.
Kadir biraz çalıyor ama yani önemli değil, ne de olsa takım oyunu Dota.
It's a way down.
Mesela biri size K S dediğimiz, yani kill steal yaptığında ona kızmamanızı tavsiye ediyorum. Sonuçta bu bir takım oyunu. Support'a gitmediği sürece killleriniz sorun yoktur. Yani Tiny de bir taşıyıcı. O yüzden sıkıntı yok yani.
Right.
The enemy's top tower has fallen.
Bu oyun biraz kısa sürecek gibi geliyor.
All part of the plan.
Artık gank gezelim diye düşünüyorum. Zaten oyun bitti.
Right. Nice one. Come on.
Kadir yine
Don't get caught.
cinlik peşinde koşuyor. Hadi bakalım hayırlısı.
Good. Careful.
Radiant's courier's been rather brutally murdered.
Sanırım Prophet kuryeyi aldı.
Say that.
Evet.
Now you're talking. This way. Right.
Pudge'dan mükemmel hook.
Shadows keep me.
Look alive! Your top tower be under attack.
Çok güzel.
Yeah.
Combat'ı aldık. Rahat bir şekilde.
More like it.
Slark'ın en güzel özelliklerinden birisi de Essence Shift dediğim gibi. Bütün statlarımıza artı bir ekliyor.
Look alive! Your top tower be under attack.
Yani bir süreliğine. yüz yirmi saniyeymiş duration'ı. yüz yirmi saniyede yani çok güzel. Ee, çok fazla yani. Çok iyi.
Okay.
The enemy's middle tower has fallen.
O yüzden bunu fulllemenizi öneririm yani.
Right through here.
Yeri geldiğinde Dark Pact de fulleniyor ama pek tavsiye etmem çünkü canınızdan yiyor.
You sure?
Evet, Shadow Blade'imi de kastım. Aslında bir de Dagon kasabilirim teklemek için.
Yeah.
Bayağı bir fantazi oldu.
Over here.
Oraya bir şey bulaşmayayım.
Don't get caught.
Kadir Reis yine döktürüyor.
Now you're talking.
Lifestealer buradaymış. Bölgeye yakaladı güzel bir şekilde. İki kişiye aldım.
I like it. No no
Oo, basamadım. Kötü oldu bu. Neyse, pek önemli değil zaten. Oyun bizde. Yani beşe bir bir Slark pek durdurul-, durdurulamaz yani. Az önce de gördüğünüz gibi çaldığım statlar sayesinde çok rahat şekilde adamların canlarını indirebildim. Kadir yine macera arıyor gördüğünüz gibi.
The worst day fishing is still better than the best day fishing.
The enemy's bottom tower has fallen.
More like it. Yeah. <laughs> Okay. Here, fishy, fishy. Gotcha. Right. Right. Mm.
I guess the dead do die young.
Right. I'm under attack. Good.
Çok güzel bir şekilde iki kill çıkardık.
Over here.
Yeah.
Yani dediğim gibi buradan sonra pek dönme şansı yok.
All part of
Artık diyecek bir şey kalmadı yani. Sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar.
That's right.
Pudge Pinoy Dota akıyor.
Come on. This
Az daha gidiyordum.
I got this one.
Bu, e, Skeleton King'in yeni üçüncü skill'i biraz uyuz bir şey olmuş.
Nice one.
Önce can çalıyor, sonra tekrar size geri veriyor.
Right.
Çok ilginç bir şey olmuş.
Oh, this is all part of the plan.
Açıkçası hoşuma gitmedi.
Careful.
Tabi yine de işe yarıyor.
The enemy's middle tower has fallen.
Yeah.
Jolly good.
Come on.
Force Toss.
You sure?
Kafiyeli oldu.
Right through here.
Lifestealer'a gidiyoruz şu an.
Radiant's courier has been killed.
Come on.
Lifestealer kaçtı. Güzel T P attı.
Anywhere but here.
Hissetti diyebiliriz.
Oh, yeah.
Şu an Dagger'ını da çıktım. Yani artık kill almak çok kolay olacak.
That's right.
Hatta K S bile atabilirim yani.
Right.
<laughs> Çok eğlenceli olacak bence. Böyle çok garanti gördüğünüz, e, oyunlarda yani böyle fantezi itemlar çıkabilirsiniz.
Now you're talking. Right through here.
Hatta yani her oyun ezbere gitmenize de gerek yok bence.
The enemy's top tower has fallen. Yeah, Radiant's courier's been rather brutal.
Her oyun değişik itemlar denerseniz, e, daha rahat edersiniz diye düşünüyorum ben.
Radiant's courier's been rather brutally murdered.
<laughs> Okay.
Radiant's courier killed.
Item çoğunluğu her zaman iyidir yani.
Regeneration.
Your bottom tower being sacked.
Sure.
Lifestealer'a gideyim ben de.
Radiant's courier
Çok güzel kestim.
Kendisi kule almak için çok açılmıştı. Ben de bunu değerlendirdim. Bulduğum regenle birlikte.
Oh.
Çok güzel bir kill çıkardım. Şimdi Dagger'ımı ikileyebilirim. Artık iyice aşırı fantezi oldu bu ama yani dediğim gibi oyun bitti.
Right.
Bu saatten sonra yani, ee, Gamerca yani Ahmet abinin dediği gibi Navi gelse döndüremez yani.
Over here.
Öyle bir skor var şu an.
Barracks have fallen.
Yeah.
Artık yarmaya oynamalıyız yani. Her yeri yardıktan sonra bitirebiliriz.
All part of the plan.
Artık kaçırdığım bir şey varsa da affola arkadaşlar. Bir dahaki videoda telafi etmeye çalışırım.
Nice one. Don't get caught.
Kadir de bugün bayağı iyiydi. Her zaman böyle olamıyoruz.
Yeah.
Ee, Ruskiler sağ olsun.
Wiggle, wiggle, little fish.
The enemy's middle tower has fallen.
Dagger'ımı üçleyeyim bari.
Yeah.
The enemy's middle barracks have fallen.
Oh, hello.
Bu arada Kadir'in yaptığını herkes bilmeyebilir.
Middle barracks
Toz kulelere ve barakalara işliyor. Onu yapmaya çalıştı daha demin de. Çalamadı ama benden.
Now you're talking.
Onu da yapabilirsiniz. Tiny oynarsanız eğer. Kulelere son vuruş önemli çünkü.
Come on, I won't hurt you. It's a beatdown.
Artık onlar da kabullenmiş olmalı ki kuryeler havada gezişiyor. Üç tane uçan kurye yapmışlar.
Radiant's courier's been rather brutally. Radiant's courier been killed. Radiant's courier's been rather brutally. Radiant's courier killed.
Right.
Dagger'ını dörtleyeyim ben de.
The enemy's middle tower has fallen.
Courier Rather brutally murdered.
Right.
The enemy's middle tower has fallen.
More like it. Right.
Çok güzel bir combo gördük az önce.
Come on.
Sound of mine and
Ve artık oyunun sonuna geldik arkadaşlar.
Be fortified.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize.
You sure?
İnşallah, e, bir şeyler öğrenebilmenize kat, bir şeyler, bir şeyler öğrenebilmenize katkıda bulunmuşumdur. Konuşamadım. Kusura bakmayın.
Victory.
E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Seen something before.
Hepinize iyi günler.